والسماء ذات البروج.
Şeddat bin Had radıyallahu anh anlatıyor. Diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle bir gün beraber oturuyorduk. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına Bedevilerden bir adam, bir zat çıka geldi. Ve dedi ki ey Allah'ın Resulü, ben sana iman etmek ve sana tabi olmak istiyorum dedi. Daha sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme iman etti. Ona tabi olduğunu söyledi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle gazveye çıkmak istedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabından bazılarına o zatı, o iman eden, yeni iman etmiş olan kimseyi emanet etti. Daha sonra bir Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gazveye çıktı. O yeni iman eden kimseyle beraber onun da bulunduğu bir orduyla bir gazveye çıktı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o gazveden ganimetlerle gerisin geriye döndü. O zatı ordunun arkasında gözcü olarak bırakmışlardı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için ordunun arkasından orduya geç olarak intikal ediyordu. Orduyla beraber arkadan orduya katılıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem almış olduğu ganimetlerin hepsini sahabesine pay etti. O yeni iman etmiş olan bedevinin payını da, ganimetten olan payını da ayırdı. Sahabesine teslim etti. Dedi ki ganimetten bu pay da falanca yeni iman eden o zatın hakkıdır. Arkadan geldiğinden dolayı yeni iman eden o sahabi, sahabeler onun payını gelince kendisine ulaştırdılar ve verdiler. Bedevi radıyallahu anh sahabedir kendisi. Ganimeti arkadaşları kendisine verince bu nedir dedi. Dediler ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ganimetleri pay etti. Bu pay da senin hakkındır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin senin hakkına düşen ayırmış olduğu pay budur. Bedevi o ganimet payını da aldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gitti. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, bu nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bu senin de katılmış olduğun gazveden pay etmiş olduğumuz ganimetten sana düşen paydır. O sahabi, o güzide sahabe radıyallahu anh dedi ki ey Allah'ın Resulü, ben bunun için sana iman edip tabi olmadım ki. Vallahi ben, boğazını işaret etti. Dedi ki şuramdan bir ok girip de ölüp cennete gideyim diye sana tabi oldum. Bu nedir ki dedi.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki İn tesdukillâhe yesdukke. Bu söylediğinde sen samimi misin? Bu söylediğin şeyde sadık mısın? Bu söylediğin şeyde gerçekten ciddi misin? Eğer öyleysen Allah senin samimiyetini doğrular. Sen sadıksan Allah da seni doğrular. Sen ciddiysen Allah da seni ciddiye alır dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra kısa bir vakit geçti. Peygamber ordusu bir daha bir gazveye çıktı. Bir savaşa katıldı. O ordunun içerisinde bu bedevi sahabe de var idi. Radıyallahu anh. O ordunun içerisinde katıldığı savaşta gerçekten de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme söylediği gibi burasından bir ok girmiş şekilde şehit olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme arz edildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu, bu o mu? Evet ey Allah'ın Resulü, bu odur dediler. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi cübbesine kefenledi. Onu kaldırdı, kendi cübbesine kefenledi. Onun için namaz kıldı ve şöyle dua etti. Allahümme inne hâzâ abduk. Ey Rabbim, ey Allah'ım, bu senin kulundur. Harace muhaciran fi sebilik. Muhacir olarak senin yoluna çıkmıştır. Ve kutile şehiden, ve şehit olarak da ölmüştür. Ve ene şehidun aleyhi. Ben de buna şahidim ya Rabbi diye Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu sahabeye dua etti.